Merhaba arkadaşlar, hepinize günaydınlar. Nasılsınız? İyi pazarlar diliyorum. Evet, bir pazar sabahı bakımı var şimdi. Sonra da apartman toplantısına gideceğim. Toplantıdan önce sizlerle bir bakım yapmak istedim. Bu hafta sonu çok bol bakım yaptım. Asla bana kızamazsınız. Bu arada şuradaki leke yanmış olan mumların çıkmayan lekesi arkadaşlar. Bana şu lekeyi nasıl çıkartacağımı söylerseniz, eğer aklınızda bir fikir varsa gerçekten çok sevinirim. Şimdi totemlerimden bahsetmek istiyorum. Bakımlarımda çıkan her güzel şeyi videolarımı başından sonuna kadar izleyenlere, kanalıma abone olanlara, videolarıma like atanlara ve yorum yapanlara ithaf ettiğimi söyleyebilirim. Bu şekilde totemim var. Böyle kanala girip hiçbir şey beğenmeden kaçan, like atmadan kaçanlara bakımlarımda çıkan güzel şeylere ithaf etmiyorum. O simitçi geçiyor. Geldim abi. <laughs> Simitçimiz de geçiyor. Emektar simitçimiz. Çok yaşlıdır kendisi. <clears throat> Ay alsam mı acaba, canım çekti. Badem hayır anneciğim. Evet. Şimdi totemimi de belirttikten sonra neye bakacağımı söyleyeyim. Sizi aklınızdaki kişi gerçekten sevmiş mi? Sizin tahmin ettiğiniz kadar büyük bir sevgiyle sizi sevmiş mi? Yoksa az mı sevmiş? Yani hani olsa da olur, olmasa da olur gibi mi bakmış size? Bu konuya bakacağım. Gerçekten sevilmiş misiniz acaba arkadaşlar? Evet. Dünkü evlilik bakımı nasıl değişik çıktı ya, değil mi? Evlilik var aranızda ama mutsuz olursunuz. <clears throat> Bu arada 1300 abonedeyiz. Gayet güzel arkadaşlar. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Şunun beni çok üzdüğünü tekrar etmek isterim. 3000 kere izlenmiş bir videom var mesela. 3000 kere izlenen videonun like'ı 200'de kalmış. Şimdi 3000 kişi girmiş çıkmış kanala ama bir tuşa basmamışlar. Size hep diyorum. Eğer bu videoya gelmek için bir tuşa bastıysanız, İmparator attı kendini. Bir tuşa bastıysanız videoyu izlerken de tek bir like tuşuna basmanız sizin için çok kolay olmalı arkadaşlar.
Bunu da alalım. Zaten bütün kartları Laro destesinin çok anlamlı. Bize çok güzel fikir verecektir yine. Bu arada bu kolektif bir bakım arkadaşlar. Onu hatırlatmak istiyorum. Bazıları diyor siz sevmiyor diyorsunuz ama benimki beni çok seviyor diyor. Ne güzel, daha da artsın inşallah sevgisi. Ama her şeyin size uymasını bekleyemezsiniz ki arkadaşlar. Bu kolektif bir bakım. Yani kolektif olduğu o kadar belli ki her bakımda mutlaka şey çıkıyor. Mahkeme çıkıyor. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Kartlarda çok sorumun cevabına yönelik bir şey çıktığını söyleyemem. Yani burada ben şunu anlıyorum. Şimdi kolektif bakım olduğu için kolektifin enerjisinden kartlar bir şey çekip burada ortaya koyuyorlar. Burada çok sevgiyle alakalı bir bakım olduğunu bunu söyleyemem. Bakım daha çok ne biliyor musunuz burada? Kartların verdiği cevaplar karşı tarafın gündeminde neler oluyor tarzı bir şey. Yani burada sevgiyle alakalı bir şey çıkmadı. Sizi gerçekten sevmiş mi diye baktığımda sevgisizlikle de alakalı bir şey çıkmadı. Burada bol bol dert, sorun, çözülmesi gereken problemler, sıkıntı, bu tarz enerjiler çıktığını söyleyebilirim. Yani aklınızdaki kişinin gündeminde bence çok olağanüstü şeyler oluyor olabilir. Şöyle yapalım.
Evet, olağanüstü şeyler oluyor olabilir aklınızdaki kişinin gündeminde burada. Nasıl diyeyim? Bayağı sıkıntılı verdi. Yani o kişi aklınızdaysa içinde böyle bu kadar sevgisizlik olduğunu tahmin etmediğim için bu bakıma böyle bakmak istemiyorum. Burada daha çok o kişinin gündemiyle alakalı şeyler verdi. Şimdi bakalım kartlar bizi nereye götürecek acaba? Kendi hayatında aklınızdaki kişinin çok büyük bir yıkım yaşadığını söyleyebilirim. Çok emek verdiği bir konuyla alakalı olarak çok büyük bir yıkım yaşadığını söyleyebilirim. Ve şu anda artık eli kolu neredeyse o kadar kalkmıyor ki. Olayları tamamen gidişatına bırakmış olarak hissediyorum burada aklınızdaki kişiyi. Yani battı balık yan gider mottosunu benimsemiş. Artık ne yaparsam yapayım zaten bir şey olacağı yok. Hani teker teker gelsinler dediği bir süreçten geçtiğini söyleyebilirim burada aklınızdaki kişinin. Kendisi çevresindeki kişilerden dolayı bir ihanete uğramış olabilir. Yalanlara maruz kalmış olabilir. Etme bulma dünyası diyorum burada. Yani çevresi şeytanlarla kuşatılmış bir kişi olarak görüyorum burada. Hani kendi ailesi olabilir, kendi arkadaşları olabilir. Gerçekten şeytan çok baskın çıkıyor. İki tane şeytan kartı açıldı yani iki farklı desteden. Şimdi burada aşkla sevgiyle alakalı neredeyse hiçbir şey yok arkadaşlar. Birinci potansiyel ya o kişinin nasıl diyeyim sizinle alakalı bir şeysi yok. Sevgisi, aşkı yok. Hiçbir şekilde de olmamış. Siz kendinizi kandırmışsınız. Diyeceğim, benden nefret edeceksiniz ve bakımdan çıkacaksınız. Ama her zaman tekrarlıyorum, ben diğer bakım yapan arkadaşlarımız gibi her zaman sizi pozitife yönlendiren bir kişi değilim. Hayatın gerçekleri var. Burada gerçek olarak ne gördüysem onu söylüyorum. İki, <clears throat> kendi gündemi, hayatındaki kendi sıkıntıları o kadar yoğun ki burada aşka ve sevgiye değil vakit ayırmak, oturup düşünecek çok vaktinin olmadığını görüyorum. Çünkü burada kendisi artık nasıl diyeyim bitmiş bir durumda kendi hayatındaki sıkıntılarla ilgili. Bakın mahkeme kartı yine çıktı mesela. Bu kolektif her bakımda çıkıyor mahkeme kartı. Mahkemelik bir durumu var. Neyse ki mahkeme durumunun çok güzel bir şekilde sonuçlanacağını görüyorum. Mahkemeye niçin gitmiş? Bir şeytan yüzünden. Dedim ya bu kişinin çevresi şeytanlarla dolu diye. Şeytani bir kişiden dolayı mahkemelik bir durumunun olduğunu görüyorum. Ama bu mahkemenin sonucunun çok iyi bir şekilde sonuçlanacağını görüyorum. Üstelik bu mahkemenin sonucunun iyi sonuçlanması sizin de hayatınızda adaletin yerine oturmasını sağlayacak bir durum. Yani burada belki kağıt üzerinde devam eden bir evlilik olabilir, onun bitmesi olabilir, eşi boşanmamak için <clears throat> Çok diretmiştir aralarında herhangi bir ilişki kalmasa dahi. Burada sizinle alakalı ne var diye baktığım zaman aklınızdaki kişinin mahkemesinin sonuçlanmasının size böyle içinize su serpecek bir durum olduğunu görüyorum. Oh, sonunda adalet yerini buldu diyeceğiniz bir durum yaşatacağını görüyorum. Mahkemeyle alakalı sizin açınızdan böyle güzel bir şey çıktı. Şimdi aklınızdaki kişi, bu da hep çıkıyor. Sizin ona karşı olan duygularınızdan çok emin. Onda böyle bir eminlik yaratmışsınız. Fakat diyor ki istesem de gelemem. Hani gel desen de gelemem ki. Çaresizliğimin ortasındayım. Aynen, çaresizliğinin ortasında burada. <clears throat> Şimdi sizin onun için ya da herkes için ne kadar kutsal yapıda, ne kadar bilge, iyi, hoş bir insan olduğunuzu zaten biliyor. Fakat ben sana şu anda istesem de gelemem ki, elim kolum bağlı, çok kötü enerjiler altındayım diyor. Yani kendi hayatındaki gündemi o kadar böyle bataklığa batmış gibi ki en son düşüneceği şey burada aşk, meşk, sevgi. Ama beni sevdiğini biliyorum, sen orada bir dur diyor size. Ya tamam, ben onun gündemini merak etmiyorum şu anda. Kendisi sizi seviyor mu? Allah Allah. Gel de çık işin içinden. Evet Benekçim. Yok arkadaşlar, yani şöyle diyeyim. Daha fazla zorlamayacağım. Ya hayır Benek. Burada aklınızdaki kişiden çok yakın süreçte lütfen bir sevgi, bir geri dönüş falan beklemeyin. Çünkü burada hayatının gerçekten çok zor olduğunu söyleyebilirim. Kendisi de olduğu yerde durmak istiyor. Bayağı inat enerjileri geliştiriyor. Bir baba figürü olabilir. Kendisinin bir çocuğu olabilir. <clears throat> Badem, bu kişiyle ortak bir çocuğunuz olabilir. Kendisi de şu anda arkadaşlar olduğu yerde durmayı tercih ediyor. Çünkü değil size, kimseye gidebilecek bir gücünün olmadığını burada hissediyorum aklınızdaki kişinin. Evet, şimdi enerjilere bakalım daha çok. Şimdi neden kendisi bu duruma düşmüş arkadaşlar? Büyük bir günah işlemiş. Bu günah size karşı da olabilir. Sizinle birlikte başka insanlara karşı da bir hata yapmış olabilir burada aklınızdaki kişi. Dolayısıyla burada çok net ettiklerini çektiğini söyleyebilirim. Hani aşk meşk falan filan yok artık gündeminde. Ettiğini çektiği için bir sürü farklı olayla uğraşmak zorunda kendi hayatında. İhanetlerle, hayal kırıklıklarıyla. Yani şu anda siz onun tamam kötü durumda olduğunu anladınız ama dur bir dakika ben de sana bir yazayım, sana destek olayım falan filan derseniz sizi de pişman eder. Sakın bu kişiye elleşmeyin, tamam mı? Çünkü hayatı çok berbat bir durumda. Ve etrafı şeytanlarla çevrili bir vaziyette bu kişinin arkadaşlar.
Şimdi bakalım enerjilere. Yani ufak da olsa aklından siz geçiyorsunuz. Size karşı hani bağlılığında bir sıkıntı yok ama gerçekten sizinle de uğraşabilecek bir vakti yok ya da enerjisi yok burada. O kadar fena enerjiler çıktı ki gerçekten. Şimdi günün birinde bu elindeki sıkıntıları bitirdikten sonra sizinle yeniden kaynaşacağını, yepyeni bir ilişki başlatacağını, yeniden bir doğuş yaşayacağınızı biliyor. Çünkü sizin hislerinizden emin. Yani size gelip hadi gel her şeyi bırakıp yeniden başlayalım dediği anda sizin de ona evet diyeceğinizden kesinlikle emin olarak görüyorum buradaki kişiyi. Ama şu anda işlerini halletmek için özellikle şehirler arası bir yol yapması gerekiyor. Bu süreçlerde çok sessiz olabilir. Bu sessizlik sizi lütfen rahatsız etmesin arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey, biraz daha çekecek bu kişi. O kadar çok çekecek ki bu hayatındaki kişilerden ve olaylardan dolayı. Ne çekiyorsa sizin değerinizi daha iyi anlamasına vesile olacak. Buna güvenin lütfen. Siz sadece sessizliğinizi koruyun. Onun sessizliği sizin canınızı sıkmasın. Çünkü eninde sonunda buradaki bu kişinin size karşı geleceğini görüyorum. Şimdi baktığımız zaman aklınızdaki kişinin aile büyüklerinden birisiyle de bir sıkıntısı olduğunu görüyorum. Yani <clears throat> burada evet mahkemelik bir durumu var. Aileden birisiyle de mahkemelik olabilir kesinlikle. <coughs> Şimdi şöyle bir durum daha görüyorum burada. Ailesi eğer sizi tanıyorsa ve biliyorsa ailesinden bir kişiden bir fikir alıp sizinle bir araya gelmeyi de tasarlayabilir. Yani ailesinden bir kişinin burada sizi çok sevdiğini görebiliyorum arkadaşlar. Ailesinden sizi çok seven birisi var ve o diyecek ki ne yapıyorsun? O kişi nerede? Hani tekrar görüşsene, yapma, etme. Bak o senin için gerçekten doğru kişi olabilir. Yani burada sizin bir araya gelmenizde tekrar aileden bir kişinin parmağının olacağını da çok net bir şekilde hissediyorum. Bak neler gördün, neler çektin. Gel mis gibi şu kişiyle birlikte ol, mutlu olun, yuvanızı kurun diye böyle bir baskı yapacağını da görüyorum. Bu olumlu bir baskı. Yani burada sizin mutluluğunuzun temeli aslında onun ailesindeki bir kişinin söyleyeceklerine de bağlı olarak görüyorum. Ve kendisi çok sıkıntılı bir anda iken gerçekten size yazacak olarak görüyorum arkadaşlar. Şimdi bayağı bir şehir değiştirmesi var. Bayağı bir gel giti var. Gittiği her şehirde de bir şeylerle uğraşacak bu kişi. Yani hayata karşı çok emek vermesi gereken bir süreçte olarak görüyorum. Peki tekrar soruyorum. Sizi sevmiş mi gerçekten?
İletişim kartı çıkıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bilinçaltı o kadar kapalı ki. Yani şu bakımda gerçekten sorumuzun cevabı dışında her şeyle ilgili bize fikir verdi. O kadar ketum bir enerjide ki kendisi. Bakın sevgi var mı diyorum, iletişim veriyor. Tamam, iletişim olacak da biz sevgisini merak ediyoruz bu kişinin. Bir konuş. Evet, sana geleceğim diyor. Yani o kadar şey ki böyle sarsmak istiyorum bu kişiyi şu anda. Konuş bizimle çocuğum. Sevdin mi bu insanı? Aa, yok, konuşmuyor arkadaşlar. İmparator kartı, kutsal adam kartı ve kaos kartı. Yani şu anda gerçekten çok büyük bir kaos içerisinde. Bayağı sıkıntılı bir süreçten geçiyor ve bilinçli bilinci ve bilinçaltı tamamen buradaki sıkıntılara odaklanmış durumda. Konuşmuyor. Bana bir fikir vermiyor. Son kez açıyorum. Sihirbaz kartı. Yok arkadaşlar, konuşturamadık bugün. Hayatı çok berbat durumda çünkü. Ne diyelim, bu bakımımız da böyle olsun. Konuşmadı bizimle aklımızdaki kişi. <laughs> Ama hayatında gündemde neler oldu en azından onu öğrenmiş olduk. Evet. Bakımımız bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.